Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün toy boxlarımızı açacağız. O zaman ilk pembeden başlayalım. Çünkü pembe en sevdiğim renk. Biraz yırta yırta açabiliriz. İçinden yine her zamanki gibi bir sakız çıktı. Şu anda sakızı şöyle bir koyalım. Burada bir arkadaşlar bu hikayeyi tahmin etmeye çalışın. Şimdi sakızımız önemli değil. Bizim için önemli olan bu. Boş falan çıkarsa sinirim çok olur. Bunun ne olduğunu anlamış değilim. Bu ne ya?
Anahtarlık bence.
Olabilir arkadaşlar, anahtarlık gibi bir şey. Bir dakika, bunun bir talimat şeyi yok mu?
Tek parça.
Neyse, bunun ne olduğunu bilene aşağı yorumuna yazabilirim arkadaşlar. Şimdi bunu açalım. İnşallah lütfen lütfen bundan güzel bir şey çıksın. Şimdi yine sakız. Burada bir labirent var. Şimdi açıyoruz sarı kutu. Lütfen. Yok artık, yine mi aynısı? Ha, tamam, değilmiş. Ama bu bizde vardı ya.
Geldi.
Arkadaşlar, güzel bir şey çıkacak zannetmiştim.
Saat olarak Melike hediye edebilirsin.
Hayır. Neyse. Bunlar çıktı arkadaşlar.
Rengi tutturmuş.
Arkadaşlar.